Namazdan sonra yapılan tesbihat. Ezan ve kâmetle ilgili hususlar yukarıda anlatıldı. Bir de beş vakit namazda, cuma namazında ve teravih namazında yapılması sünnet olan tesbihat ve güzel görülen uygulamalar vardır. Bunlar da sırasıyla şöyledir. Beş vakit namazda tesbihat. Farz namazlar kılındıktan sonra Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme entesselamu ve minkesselam, tebarekte ya zel celali vel ikram diye söylenir. Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa bu ifadeleri müezzin bitirinceye kadar cemaat yerinde durur, sonra kalkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim her farz namazın ardından Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh derse, savaştan kaçmış bile olsa günahları bağışlanır. Dileyen sadece üç defa Estağfirullah diye söyler ve devamında Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram der. Bu hususta Sevban radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırınca üç kere Estağfirullah der ve akabinde Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram derdi. Daha sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diye Peygamberimiz üzerine salavat-ı şerife getirilir. Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa müezzin, Resulullah üzerine salavat getirin anlamına gelen ala Resulüne salavat ifadesini söyler ve herkes kendi duyacağı şekilde Peygamberimiz üzerine salavat-ı şerife getirir. Farzdan sonra kılınan namaz varsa o kılınır ve yine salavat-ı şerife getirilir. Eğer cemaatle kılınıyorsa yine müezzin ala Resulüne salavat der ve herkes kendi duyacağı şekilde salavat-ı şerife getirir. Allah Teala Sure-i Ahzab ayet elli altıda şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz ki Allah Teala ve melekleri peygamber üzerine selavat getirirler. Ey iman edenler! Siz de ona selatu selam getirin. Salavat, bir kimseyi övmek, methetmek ve onu üstün vasıflarıyla yüceltmek demektir. Allah Teala'nın ve meleklerin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat getirmeleri ise onu överek şanını yüceltmeleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim üzerime salatu selam getirmeyenin namazı kabul olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Mahşer günü insanların bana en yakını, bana en çok salavat-ı şerife getirenidir. Salavat-ı şerifeden sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diye söylenir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demek, benim için üzerine güneş doğan her şeyden daha sevgilidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahı çok söyleyin. Zira bunlar bitmeyen salih amellerdendir. Ağaçların yapraklarını döktükleri gibi bunlar da hataları dökerler. Bunlar cennet hazinelerindendir.
Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa, Sübhanallahi velhamdülillahi diye devam eden ifadeyi müezzin söyler ve devamında Allah'ım bizi gafillerden kılma anlamına gelen Allahümme la tec'alna minel gafilin ifadesini söyler. Bundan sonra Euzu Besmele çekilerek Ayetel Kürsi adıyla bilinen Sure-i Bakara ayet iki yüz elli beş okunur. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semavati vel ard ve la ye'uduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim farz olan her namazın ardından Ayetel Kürsi'yi okursa, ondan sonraki namaza kadar Allah Teala'nın korumasında olur. Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa, imam namazı bitirince müezzin, Sübhanallahi velhamdülillahi diye devam eden tesbihi okur ve bu arada imam da yüzünü tam olarak cemaate döndürür. Semure bin Cündep radıyallahu anhu'dan nakledilen hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir namazı kıldığı zaman selamdan sonra mübarek yüzünü bize doğru döndürürdü. Bir hadis-i şerife göre imam namazın sonunda tesbihat ve duada yüzünü tam olarak cemaate döner. Bu durum imamın yüzü suyu hürmetine cemaatin, cemaatin yüzü suyu hürmetine de imamın duasının kabul olmasına sebep olur. Nitekim müminin şanı Allah katında Kabe'den daha üstündür. Bu hususta İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye baktı ve buyurdu ki, Merhaba ya Beytullah! Allah yanında senin şanın, hürmetin büyük değil mi? Evet, büyük. Fakat müminin şanı, hürmeti senin şanından, hürmetinden daha büyüktür. Fakat imamın arkasında namaza devam eden bir kimse varsa o zaman imam o kişiye karşı yüzünü dönmez, diğer cemaate karşı yüzünü döner. Sonra otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz üç defa Allahu Ekber denilir. Eğer cemaatle kılınıyorsa müezzin Sübhanallah der ve herkes kendi duyacağı şekilde otuz üç defa Sübhanallah diye söyler. Elhamdülillah der ve herkes kendi duyacağı şekilde otuz üç defa Elhamdülillah diye söyler. Allahu Ekber der ve yine herkes kendi duyacağı şekilde otuz üç defa Allahu Ekber diye söyler. Namazın sonunda çekilen bu tesbihlerin mükafatı hakkında Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Muhacirlerin fakirleri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve dediler ki, Ya Resulallah, mal ve mülk sahipleri yüce dereceleri ve nimetleri alıp gittiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o da nedir diye sordu. Onlar dediler ki, onlar bizim namaz kıldığımız gibi namaz kılıyorlar, bizim oruç tuttuğumuz gibi oruç tutuyorlar, onlar sadaka veriyorlar, biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyorlar, biz azat edemiyoruz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben size onu yaptığınız zaman başkalarını geçeceğiniz ve sizin yaptığınız gibisini yapmadıkça hiçbir kimsenin sizden daha üstün olamayacağı bir ibadeti öğreteyim mi? Diye sordu. Onlar, evet ya Resulallah deyince buyurdu ki, her namazdan sonra otuz üç kere Sübhanallah tesbihini çekersiniz, otuz üç kere Elhamdülillah diyerek hamd edersiniz ve otuz üç kere de Allahu Ekber diyerek tekbir getirirsiniz. Ebu Salih radıyallahu anhu dedi ki,
O sahabiler daha sonra tekrar dönüp geldiler ve dediler ki,
mal sahibi kardeşlerimiz bizim yaptıklarımızı duydular ve onlar da aynısını yaptılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işte bu Allah'ın lütfudur, bunu dilediğine verir diye geçen ayeti okudu. Allahu Ekber zikri bazı hadis-i şeriflerde de otuz dört olarak geçmektedir. Bunlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Farz namazların ardı sıra söylenecek güzel zikirler vardır ki, onları her farz namazların ardından söyleyen ve yapan kimse hiçbir vakit hüsrana uğramaz. Bunlar otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa Allahu Ekber'dir. Bunlardan sonra La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diye söylenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse her namazın ardından otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber der ve yüz sayısını da La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyerek tamamlarsa, onun günahları deniz köpüğü kadar çok olsa bile Allah Teala onu bağışlar. Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa, La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh diye devam eden ifadeyi müezzin söyler ve devamında Allah'ım bizi salih kimselerle haşret anlamına gelen Allahümme mahşurna fi zümretis salihin ifadesini söyler ve böylece herkes ellerini açarak kendi duyacakları şekilde dua eder. Allah Teala Sure-i Ali İmran ayet yüz doksan üçte bizleri salih kullarla beraber öldür diye buyurmaktadır. Yani her daim bizi peygamberlerin ve takva sahiplerinin yolu üzere yaşat, onların yolundan bizi ayırma ve o hal üzereyken bizi vefat ettir ki mahşerde de onlarla beraber olalım demektir. Allah Teala Sure-i Nisa ayet altmış dokuzda da şöyle buyurmaktadır. Her kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah Teala'nın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Duaya Euzu Besmele, Hak Teâlâ'ya hamdü sena ve Resulüne salatü selamla başlamalı ve bir müddet dua edildikten sonra amin diyerek dua tamamlanmalı ve eller yüze sürülerek bitirilmelidir. Böylece namaz tesbihatı bu şekilde tamamlanmış olur.
Bu sebeple genellikle duaya başlarken Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diye söylenir. Allah Teala'ya olan hamd hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sen Elhamdülillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun dediğinde Allah'a şükretmiş olursun. O da sana olan nimetlerini artırır. Peygamber Efendimiz üzerine salatü selam getirmeyle ilgili olarak da Hazreti Enes'ten nakledilen hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirilmedikçe her dua önlenir, kabul edilmez. Amin ifadesi hakkında Ebu Musabbih el-Makrai radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakletmiştir. Ebu Züheyr'in yanında otururduk. Çok güzel bir şekilde konuşurdu. Bizden herhangi bir kimse bir duada bulunduğu zaman onu amin sözüyle bitir derdi. Çünkü amin bir sayfenin üzerindeki mühür gibidir. Ebu Züheyr buyurdu ki, bunun neden böyle olduğunu size bildireyim. Bir gece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte çıkmıştım. Israrla dua eden birisinin yanından geçtik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun duasını işitecek bir şekilde durdu. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer mühürlerse duası kabul olunur dedi. Orada bulunanlardan birisi neyle mühürleyecek ya Resulallah diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amin ile buyurdu. Çünkü o aminle duasını bitirirse kabulünü gerektirmiş olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu soruyu soran adam, dua eden adamın yanına gitti ve ona ey filan duanı mühürle, amin diyerek bitir ve böylece kabul olunacağına dair sana müjde olsun dedi. Eğer namaz cemaatle kılınıyorsa müezzin, amin, Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha der ve herkes kendi duyacağı şekilde Fatiha suresini okur ve amin diyerek ellerini yüzlerine sürer. Duadan sonra ellerin yüze sürülmesiyle ilgili olarak da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala haya sahibi ve cömerttir. Kulu tarafından kendisine açılan elleri hayırla doldurmadan boş olarak geri çevirmekten haya eder. Biriniz el açıp dua edeceği zaman üç defa "Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi" diyerek dua etsin. Duasını bitirince de ellerine inen hayırları yüzüne sürsün.
Dua, kulun istek ve arzularını Allahü Teala'ya sunmasıdır. Duanın kıblesi sema olduğundan dua ederken eller yukarıya doğru ve göğüs hizasına kaldırılır. Duada kollar ve eller açık olarak tutulur ve parmak araları da normal bir açıklıkta bulundurulur. Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu da hadisi şerifi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ederken ellerini öyle kaldırdı ki koltuk altlarının beyazlığını gördüm. Ayrıca akşam ve sabah namazlarında dua ederken yedi defa Allah'ım beni cehennemden kurtar anlamına gelen Allahümme ecirni minennar ifadesini söylemek müstehaptır. Zira Müslim bin el-Haris et-Temimi radıyallahu anhu'dan nakledilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gizlice şöyle buyurmuştur. Akşam namazını kıldığında yedi defa Allahümme ecirni minennar diye dua et. Eğer bu duayı okuduktan sonra o gece ölecek olursan senin için cehennemden kurtuluş beratı yazılır. Sabah namazını kılınca da aynı duayı oku. Çünkü eğer sen sabah namazından sonra aynı duayı okuduktan sonra ölecek olursan, o gün akşama kadar senin için cehennemden kurtuluş beratı yazılır. Özellikle sabah namazında ve diğer namazlarda okunması faziletli görülen farklı virtler de vardır. Yine sabah ve akşam namazından sonra Hüvallahüllezî diye bilinen Haşr suresinin son üç ayetini ve yatsı namazından sonra Amener Resulü diye bilinen Bakara suresinin son iki ayetini okumak müstehaptır. Hüvallahüllezî hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim sabahı ettiğinde üç defa Eûzü billahissemi'il alîmi mineşşeytanirracim deyip de Haşr suresinin son üç ayetini okuyacak olursa Allah-u Teala ona akşamı edinceye kadar dua edecek yetmiş bin melek gönderir. Şayet o gün ölürse şehit olarak ölür. Her kim bunu akşamleyin, akşam namazından sonra okuyacak olursa onun için de aynı şey söz konusudur. Âmener Resulü hakkında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bakara suresinin sonundaki iki ayeti geceleyin kim okursa o iki ayet ona kâfi gelir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala halkı yaratmazdan iki bin yıl evvel kudret eliyle yazdığı Bakara suresinin sonundaki iki ayeti cennet hazinesinden indirdi. Kim o ayetleri yatsı namazından sonra okursa bütün gece ibadet etmiş gibi sevaba nail olur. Namazdan sonra musafaha. Cemaatle namaz kılınıp tesbihatı tamamlandıktan sonra mescitte veya namaz kılınan herhangi bir yerde cemaatin musafaha yaparak ayrılması sevaplıdır. Hüccetül İslam adlı eserde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescitte Hızır aleyhisselamla musafaha yaptığı ve bunun Peygamber Efendimizin sünneti olduğu ve yapana Hızır aleyhisselam sevabı verildiği şöyle nakledilmiştir.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ebu Süfyan'ın evinden çıktım, ikindi vaktinde mescide girdim. Boyu ve boynu uzun, kaşı çatık bir kişi mescide gelip dört rekat namaz kıldı. Mihraba yaklaştım, o kişiye nazar ettim. Namazdan sonra iki elini kaldırdı, ağlayarak dua etmeye başladı. Ben de elimi kaldırıp amin dedim. Duadan sonra sağ elini bana uzattı, elimi hafifçe tutup selam verdi. Elimi üç kere salladı, sonra mescitten çıkıp gitti. Ben o kişinin bu hareketine taaccüp ettim dedi. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'unun hane-i saadetlerine gitti. Ya Ali, mescitte bir kişi gördüm, namaz kıldı, sonra elimi tuttu ve üç kere salladı. Daha sonra mescitten çıkıp gitti dedi. O anda Cebrail aleyhisselam gelip, Ya Muhammed, Hak Teâlâ sana selam edip buyurdu ki, Mescid-i Saadet'te elini tutan yiğidi tanıdın mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır bilemedim dedi. Cebrail aleyhisselam, o gördüğün kişi Hızır idi. Seni ziyaret etmeye gelmişti dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ya Ali, Hızır aleyhisselamın sünneti sana vasiyet olsun. Her kim bu minval üzere musafaha eylese, Hak Teâlâ o kişiye Hızır sevabı misli kadar sevap verir. Her bir parmağına bir yıllık ibadet sevabı verilir. Bu kişiler birbirinden ayrılana kadar Hak Teâlâ ikisinin de günahlarını af ve mağfiret edip, her günahına bedel bir sevap yazılır. Musafaha yapmanın faziletine dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki Müslüman karşılaştıklarında birbirine selam vererek musafahalaşırsa aralarına yüz rahmet iner. Bunun doksanı önce selam verip musafahalaşana, onu ise musafaha eden ikinci şahsadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Mümin, müminle karşılaştığında ona selam vererek musafaha yaptığı zaman her ikisinin günahları hazan olmuş ağaç yapraklarının döküldüğü gibi dökülür.
Bu hadisi şerif açıklanırken musafaha şöyle tanımlanmıştır.
Musafaha el tutuşmaktır ki bu da hakkında ihtilaf edilmeyen bir sünnet-i kadimedir. Alimler musafahanın iki elle yapılması gerektiğini söylemişlerdir. Bazı alimler de sağ elle yapmak yeterlidir demişlerdir. Musafaha sırasında salavat-ı şerife getirilir. Ashab-ı kiram efendilerimiz mescitte musafaha yapmışlardır. Zira Kab radıyallahu anh'unun affedildiğine dair Sure-i Tevbe ayet yüz on sekiz nazil olunca o zat şöyle buyurmuştur. Nihayet mescide girdiğimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş ve etrafını da ashab çevrelemişti. Hemen Talha bin Ubeydullah kalktı, koşarak geldi. Benimle musafaha etti ve beni kutladı. Cuma namazında tesbihat. Cuma'nın ilk sünneti kılınınca müezzin üç defa İhlas suresini okur ve Fatiha der ve herkes kendi duyacağı şekilde Fatiha suresini okur. Sonra imam minbere çıkıp oturunca müezzin İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli seyyidina Muhammed der ve iç ezanı okur.
İmam hutbeyi bitirip namaz için yönelince de müezzin kâmet getirir. Diğer kısımlar beş vakit namaz sonunda yapılanlarla aynıdır. Böyle uygulanması güzel görülmüştür. Teravih namazında tesbihat. Teravih namazına başlanırken müezzin, Habibimiz Muhammed'e salat ile selam olsun, ona izzet ikramla teravihe kıyam olsun der ve akabinde salat-ı teravihe niyet diye söyler. Sonra namaza durulur. Teravih namazı bitince müezzin, Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihini okuyup, Euzu besmele çekerek, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâti minel hudâ vel furkan buyruğunu veya Rabbena âmennâ bimâ enzelte vettebener rasûle fektubnâ me'aş-şâhidîn buyruğunu okur. Sonra dua edilir ve müezzin salat-ı vitre niyet der ve vitir namazı kılınır. Diğer kısımlar beş vakit namazın sonunda yapılanlarla aynıdır. Böyle uygulanması güzel görülmüştür.